10 milyon mu?
Ben her zaman senin yanındayım. Hem senin hem de bebeğin. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım.
Neden peki?
Hançer nerede? Ne yaptınız ona?
Yeter ya. Nereden bileyim ben onun bekçisi miyim?
Böyle olsun. Bu işte bir parmağım varsa daha sonra sana hatırlatırım.
Başımıza ne işler açtın sen Melih?
Anne bak bu işe karışma.
O zaman gel sen hesap ver.
Varsın senin istediğin gibi olmasın gerçeği söylediğinde.
Fadime Cihan'ın Hançer'e olan aşkını fark ediyor. Fadime Hançer'i ahlaksızlıkla suçlarken, Melih'i aldattığını ima ederken Hançer Melih'le boşanacağını söyleyince Fadime'nin yüzü kızardı. Mukadder Beyza'nın getirdiği sahte torun olayından sonra Hançer'in Cihan'a ve Melih'in bebeğini büyüteceğini söyleyerek durumu daha da büyütüyor. Hançer kendisine yapılan iftiralarla başa çıkmaya çalışırken Mukadder'in Hançer'e karşı olan düşmanlığı artıyor. Mukadder Hançer'e zarar vermekte tehdit ediyor. Mukadder'in Hançer'e olan düşmanlığı artıyor. Evden gitmesini istiyor. Mukadder Hançer'in penceresine taş atıyor ve onu bu evden gitmesini istiyor. Gün gelir Mukadder bu yaptıklarına pişman olacak. Çünkü Hançer Mukadder'in öz be öz torununu karnında büyütüyor. Derya'da Cemil'in Yonca'yla çalıştığını öğrenmesiyle ortalık karışıyor. Ancak Cihan'ın çocuğunun babası olduğunu söyleyemez ve Hançer de Cihan'ın bunu duyarsa gizlediği için onu affetmeyeceğini düşünüyor. Hançer her anda Cihan'ın desteğini hissetse de yine de Cihan'ı kaybedeceğinden korkuyor. Cihan gerçekleri bilmiyor ama fark etmeden kendi çocuğuna bakıyor ve onunla ilgi gösteriyor. Sıla ise Mukadder'in maskesini düşürmek için adım adım yaklaşıyor. Bu da demek oluyor ki Mukadder'in sonuna çok az kaldı ve gerçekler sonunda ortaya çıkacak ve Beyza'nın da bir katil olduğu gün yüzüne çıkacak. Bunu gün yüzüne çıkaracak kişi Engin olacak. Beyza'nın zor günleri karşımızda olacak. Melih ise Sinem'le bir aile olma hayali kurarken Metin'in ortaya çıkışıyla Melih'in hayalleri suya düşecek. Peki arkadaşlar, Metin ne zaman ortaya çıkacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve ayrıca kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.